Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte dijital operatör uygulaması üzerinden nasıl Turkcell'deki cayma bedelini öğrenebilirim sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Dijital operatör uygulaması dışında birçok kanaldan, Turkcell'in kanalından, destek kanalından cayma bedelinizi öğrenebilirsiniz. En yakın Turkcell mağazasından öğrenebilirsiniz. 532 Turkcell müşteri hizmetlerinden, Turkcell resmi web sitesini kullanarak destek bölümünden yine öğrenebilirsiniz. Turkcell hesabım uygulaması yani Turkcell Dijital Operatör uygulaması üzerinden cayma bedelinizi öğrenebilirsiniz. Paket ve tarifelerin bölümünden burada detaylı olarak ne kadar cayma bedelinizin kaldığını rahatlıkla öğrenebilirsiniz. Ama bunların doğruluğunu da mutlaka teyit edin. Turkcell müşteri hizmetlerinden arayın. Hani o dijital operatör işte ya mobil ya da internet üzerinden paket ve tarifelerin bölümüne gelip buradan taahhüt cayma bedelinizin doğruluğunu mutlaka müşteri hizmetlerinden teyit ettirin. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.